Aslında ben bu konuda bir şey diyemem ama bizim televizyonlarda olsun çocuklarımıza bile bakıyorlar, kötü örnek alıyorlar yani. Küçük çocukta baktığı zaman çocuk da ona özen veriyor. Aslında dini şey varken, şey varken niye o, o kötü yollara düşerim? Yani büyüklerimiz de buna müsaade vermez yani. Televizyonlara olsun, çıplak halde olsun, yani onlar, ben olsam ben de yakıştıramam. Devletin önem alması şarttır. Bir Müslüman hakkı olduğumuza göre yani Amerika, Fransa, şey gibi onlar olmaması lazım. Müslüman yerindense ona hürmetimiz, hürmet etmemiz şarttır yani.
Devlete veya gerekli kurumlara duyuralım. E çünkü bu her şeyimizi yuvada bir çocuk her şeyi nereden öğrenir? Ya anne babadan öğrenir ilk önce. E zaten anne baba kalmamış, anne baba da otur dizinin önüne. E dizinin önüne oturduğu zaman ne yapacak? Çocuğla beraber seyrediyor. Çocuk da aynı şekle girer. Bugün bir dini program çıktığı zaman televizyona ne oluyorsun? Aynı o dizi programı, o dini programa adapte oluyorsun. Bir cuma akşamı bir dini programı seyrettiğin zaman insan ne yapıyor? O şeye etkileniyor. Bir açık bir şey çıkanda o açık etkilenir. İnsanoğlu ne görse onu etkilenir. Onun için ne yapmamız lazım? Yani elimizden geldiği kanal da kapatıyorsun olmuyor. Sen kapatarsın çocuğun açar. Hepimizin çocuğu çoğunlukla bir nasihat desek, bir bu şeylerden alsak, güzel bir Kur'an kurslarına, dini şeylere verip ancak dini bilmekle bu şeyler kurtulur. Yoksa başka türlü kurtuluş yoktur. Çünkü biz akşam gidiyoruz ya bir haber, haberden sonra bir dizi, çocuğunla bile konuşmuyor, tanımıyorsun. Arvat tanımıyor, kimseyi tanımıyorsun. Herkes kendi halinde gitmiş. E olmaz. Bugün çocuğumuza ne yapacağız? Okulda da ilgileneceğiz, evde de ilgileneceğiz. Çarşıda, pazarda da berber gezeceğiz. Şimdi bu saygı sevgi bitmiştir. Saygı sevgi bitti mi huzur da biter. Allah Teala inşallah bütün ümmeti Muhammed'e bizlere bir huzur verir. Güzel eski yaşantımız, eski örf adetlerimiz neyse ona nasip etsin.
Vallahi bu konu hakkında özellikle basın yayın organlarının çok etkili olduğunu söylüyorum. Mesela e, bugün internette e, olan şeyler, e, bugün televizyonda olan şeyler, e, bırak İslam'ı yani artık bile yani ne diyeyim sümeşe dinden bile çıkartmış gençleri. Onun için e, basın yayın organları bu konuda çok önemli. E, RTÜK yani belirli şeylerde bir sınırlama getirmesi lazım devletin. Programları adam oturuyor. Mesela e, he, yetmiş yaşında adam bakıyor, ya sabahtan akşama kadar oturuyor, onu izliyor. E bunu diyor adamı yani değişik şeylere yönlendiriyor yani.
Dini değerlerini yok eder.
He.
Allah-u Teala yasak edilmiş bir şeydir. Yani dine aykırıdır. İnsanlara zarar verir. Kendi topluma da zarar verir. Kendi insanlara da zarar verir. Kendi şahsına değil fakat insanlara da zarar verir o içki. İçki olmamak lazım. İnsanların, Müslümanlar içinde olmamak lazım. Göre. Fakat dine zarardır. Müslümanlığa zarardır. Topluma zarardır.
Allah rahmet eylesin, bu şeye bir bomba düştü ya.
E, Reyhan'da. O, onlara Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Devlet onlara e, bir basın yasağı getirdi. Anlıyor musun? Bu tür dizilere de getirmesi gerekiyor. Yani ben düşüncem bu. Çünkü mesela açıyorsun bazı kanallarda lise öğrencileri mini etek ayaklarında. Yani ders dışında e, yok işte bu bununla çıktı, bu bunun sevgilisi. Anlıyor musun? Yok bu bunu yaptı, bu hamile kaldı. Anlıyor musun? Gençleri kötülüğe doğru sürüklüyorlar. E, bu yanlış şeyler. Yani insanlar özeniyor. E, buna devletin bir el atması gerekiyor.
Peki
Hükümetin bir el atması gerekiyor daha doğrusu. Allah'a şükürler olsun bizim yöremizde doğuda, yani doğudan bahsediyorum. E, aileler e, çocukları üzerinde yani biraz etkisi var. Yani çocuklarını kontrol altına alabiliyorlar. E dışarıda bir büyük şehir İstanbul, İzmir, Mersin, Adana, oralarda Allah korusun. Yani büyük, büyük şehirler bu küçük yerlere nazaran e, başını almış gidiyor. E bunlar toplumun değerlerini düşürüyor. İnsanları kötülüğe sevk ediyor. E yazık günah. Gençler bizim gençlerimiz. Yani İstanbul'daki genç de bizim, Bitlis'teki genç de. E insanlar işte böyle kötülüğü gördüğü zaman televizyonda özeniyor. Bazı programlar var, adam orada sunuculuk yapıyor, kendisini hakim, savcının yerine koyuyor. İnsanları yargılıyor. Bir suç olmuş, bir şey olmuş, bütün annesini babasını getiriyor orada yetmiş milyon Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin önünde, halkların önünde. Anlıyor musun? İşte bunun kızı buna karşı, bu böyle yaptı. Geçen gün bir program izledim. Van'dan e, bir tane beyefendi yetmiş yaşında, on sekiz yaşında bir kızı götürmüş bana. Programa çıkmışlar. Bir de orada gülüyorlar. Hani yazık günah ya. E, yetkililerin buna bir e, önem